Allah razı olsun. Belediyemiz yani bize yer yaptı. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.
Yani bu insanlar ekmek yiyorlar burada. Bize de hizmet veriyorlar. Onun için çok teşekkür ediyoruz Sayın Belediye Başkanımıza.
Boyacı arkadaşlarımız da soğukta etkilenmezler, güneşte etkilenmezler. En azından çok güzel bir şey oldu yani. Görünümü de güzel, gayet güzel yani.
Vallahi memnun oluyoruz yani, daha iyi oldu, daha güzel estetikli oldu. Belediyede ne güzel Sultanbeyli Belediye hizmet yapmış, boyacılar yer yapmış. Memnunuz yani, Allah razı olsun. Bunu istiyordu, bu da oldu yani. Belediyenin de çalışanların da Allah razı olsun.
Şimdi daha iyi. Bence çok güzel oldu onlar için.